Rize Belediyesi tarafından Eylül ayı içerisinde düzenlenen sünnet merasimi Rize İsmail Kahraman Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinlikle son buldu. Rize Belediyesi tarafından Eylül ayı içerisinde dar gelirli ailelere katkı amaçlı organize edilen toplu sünnet merasimi çerçevesinde başvuruda bulunan seksen iki ailenin çocukları uzman hekimler eşliğinde Rize Devlet Hastanesi'nde sünnet edildi.
Elbette inancımız açısından, dinimiz açısından özel bir yeri vardır. Ancak elbette bu yerinin olması da sağlıkla ilgilidir. Bu nedenle belediye olarak uygulamaya çalıştığımız, geleneksel olarak uygulanmasını arzu ettiğimiz bu faaliyetimizi bundan sonra da daha yaygın hale getirmenin gayreti içerisinde olacağız.
Uzman hekimler tarafından sünnet edilen çocuklara Rize İsmail Kahraman Kültür Merkezi'nde bir etkinlik düzenlendi. Rize Belediyesi tarafından düzenlenen etkinliğe Rize Valisi Ersin Yazıcı, Rize Belediye Başkanı Profesör Doktor Reşat Kasap, İl Müftüsü İsmail Yalçın, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Rektörü Hüseyin Karaman, İl Milli Eğitim Müdürü Şemsettin Durmuş ve sünnet olan çocukların aileleri beraber katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı eşliğinde başlayan program içerisinde protokol konuşmalarının ardından Kur'an-ı Kerim okundu ve dua edildi.
Babalara nasip eyle Allah'ım. Ve ekibi tebrik ediyoruz. Onlara daha nice hizmetlerde bulunmayı sen nasip eyle Allah'ım.
Program içerisinde sünnet olan her çocuğa Rize Belediyesi tarafından da hediye verildi. Hediyeleri çocuklara Rize Valisi Ersin Yazıcı, Rize Belediye Başkanı Profesör Doktor Reşat Kasap, İl Müftüsü İsmail Yalçın, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Rektörü Hüseyin Karaman, İl Milli Eğitim Müdürü Şemsettin Durmuş takdim etti. Etkinlikte bir konuşma yapan Rize Belediye Başkanı Profesör Doktor Reşat Kasap, sünnetin dini inancımız açısından bir Müslüman için özel bir yeri vardır. Rize Belediyesi olarak bu faaliyetimizi de geleneksel hale getirmeye çalışıyoruz dedi.
Öncelikle tabii ki bu faaliyetin e, gerçekleşmesinde katkısı olan e, çalışanlarımız, müdür, müdürlerimiz ve meclis üyelerimiz e, gerçekten e, bu konuda gayret gösterdiler. Özellikle Hüseyin Bey, e, Nurhan Hanım ve Emine Hanım'a teşekkürlerimi sunuyorum. Bizim anlayışımızdaki belediyecilik, belediye hizmetleri sadece taş duvar, yol ya da buna benzer faaliyetler değildir. Elbette bu faaliyetler belediyenin asli görevleri içerisindedir. Bunları yapacağız, yapmak da